İnsan yalnız doğar da yalnız ölmezmiş ne Bizden uzak olsun keder. Sormana hiç gerek yok. Yanmışım tarifi zor. Söylerim günleri kere. Yüzün gülünce güneş doğar. Güller açar bir anda işte seninle bir ömür böyle. Güller güneşler dolup ellerimizde söylenmedi hiç. Sana layık düşler benden önce tutsak yüreğim biliyor. Gün yeri hep buralar sayende <laughs> yok şikayet gel bir serayın aşkın olayı.